Boncuk, yaptığın tuvaleti temizle bakayım. O ne öyle? O ne öyle? Şşt. Oyun için onu şey yapıyorlar. Çekilin bakayım, onu alayım. Şşt. Samira, sen de boncuk gibi pis olmaya başladın gerçekten ya. Pis kız. Nerede peçete? Çekilin bakayım. Size demedim mi tuvaletinizi yapmayın diye? Hı? Çekilin bakalım. Çekilin. Ha, uçmazsanız şaşırdım zaten. Pis kız. Buraya da yapmış. Toplayın bakalım hadi. Tamam. Tamam, bir şey yapmıyorum hadi. Bıraktım sizi. Samira sanırım biraz kambur. Kıyamam ben ona. Ama hiç bana yanaşmıyor kız olduğu için. Bakın hiç yani. Boncuk hemen gelir değil mi annem benim? O bana alıştı. Minnoş. Lokum. Aşkım, aşkım, aşkım. Çık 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 çık. Şık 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 şık. Ne oldu? Kanatların mı? Ama kanat demişim. Tüylerin mi acardı senin? <gasps> Bak nereden ısıracağını çok iyi biliyorsun. Aa, etim koptu. Etim koptu. Bir öpücük ver bakayım. Oh mis. Samira da kıskansın. Samira, öp bakayım boncuğu. Öpün birbirinizi hadi. Hadi. Öp hadi.